Merhaba, bugün annemin mutfağındayız. Sizler için ıslak kek yapacağız. Hemen başlayalım. İlk önce 3 yumurta. Sonra 1 su bardağı şeker. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Evet, bunu karıştırdık. Şimdi 1 su bardağı sıvı yağımız ve 1 su bardağı sütümüzü ekleyeceğiz. Şimdi 1,5 su bardağı elenmiş unumuzu ekleyeceğiz. Neden elenmiş un? Çünkü kek daha güzel kabarıyor. Şimdi bunu da çırptık. Bir paket elenmiş kakaomuzu ekliyoruz. Yani 50 gram. Kakaomuzu da karıştırdık. Şimdi bir paket şekerli vanilin ve 2 paket kabartma tozu. Şimdi bunları da güzelce karıştırıyoruz. Şimdi ben burayı toplayıp geliyorum. Şimdi kekimiz hazır. Ben önceden yağlamış olduğum borcama kekimizi döküyorum. Ben çok sığırmadım çünkü kardeşimle ben çok seviyoruz. Şimdi önceden 180 derece ısıttığımız fırına gönderiyoruz. Şimdi fırına gönderdik, sosunu hazırlıyoruz. Önce 1,5 su bardağı süt.
Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı da şeker. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. Şimdi bir paket kakaomuzu döküyoruz. Şimdi ocağımızı açacağız. Kaynayana kadar karıştıracağız. Şimdi kekimiz pişti. Dirdik. Sosumuz da hazır. Kekimizi deleceğiz ve sosumuzu dökeceğiz. Şimdi sosumuzu döküyoruz. Şimdi bunu 2-3 saat dinlendireceğiz ve süslemeye geçeceğiz. Şimdi süsleme aşamasındayız. Ben fıstıkla süsledim. Siz istediğiniz şeyle süsleyebilirsiniz. Şimdi kekimiz hazır arkadaşlar. Bugün annemin mutfağına ben konuk oldum. Eğer şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı yaparsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki tariften görüşmek